Falında Çıktı'nın ücretsiz tarot seansında yine karşınızdayım. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben de iyiyim. Bakıyorum heyecanla merakla bu anı bekliyorsunuz. Ben de heyecanlıyım. Bakalım şu anki videomuzda neler çıkacak? Seni neler bekliyor? Aşk, iş, maddi durumdan ne hale geleceksin? Hepimiz irdeleyip bakacağız. Öncelikle aramıza yeni katılan bir danışanımsan, yeni bir izleyiciysen eğer, izleyenin niyetine özel tarot falı nedir? Onu açıklayayım sana. Bu kişisel bir bakım değil. İzleyenin niyetine özel bir fal. Eğer beni bulduysan, falına baktırıyorsan, bu videoyu izliyorsan aslında bu sana ait bir faldır. Çünkü hayatta hiçbir şey tesadüf değil ve eğer sen de beni izliyorsan kısmetindir bu bakım. Bu falı sevgiyle kabul ediyorum deyip izlemeye başla bakalım. Hadi başlıyoruz. Hazır mısın? Evet. Şimdi senin adına iş, aşk ve maddi durum için yedi tane kart seçeceğim. Bakalım neler çıkacak. Oo, güzel. Bu kartların enerjisi inanılmaz iyidir. Güzel, net şeyler söyler, net cevaplar verir. Ve senin neler yaşayacağınla alakalı beni net bir şekilde bilgilendirir ki ben de size onları aktarayım. Oo, bak. Enerjisi inanılmaz iyi. Senin kısmetine, şansına hiç kötü kartlar gelmiyor. Çünkü zaten bunalıma girmemek için kendini zor tutuyorsun. Biliyorum, farkındayım. <laughs> Onun için bak. Oo, çok iyi. Kendime seçince bok gibi kartlar seçiyorum. Size olunca iyi şeyler çıktı. Hadi bakalım. Şimdi yorumlarına geçersek eğer, iyi dinle, kulaklarını aç. Sakın unutma. Not kağıdın elinde mi bakayım? Aferin, eline almışsın. Sonra geliyorsun bir daha bir daha soruyorsun. Hiç hoşuma gitmiyor. Çenem de yoruluyor zaten. Susuz kalıyorum burada. Anlat anlat bitiremiyoruz. Evet, şimdi başlıyorum. Öncelikle bak, aşk hayatınla alakalı yaşadığın bu karamsar durumu geride bırakıyorsun. Zaten çok iyi kartlardan birini seçtik aşkla ilgili. Onun için kafanda oluşturduğun, sıkıntı haline getirdiğin aşkla ilgili problemli durumu önümüzdeki üç dört haftaya kadar tamamen e, geride bırakıp kafandaki soru işaretlerini ortadan tamamen kaldırdığını görüyorum. Çünkü aslında sıkıntının temeli duygusal değil, hep senin veya onun hayatında gerçekleşmiş sıkıntılı, kasvetli şeyler yüzünden sizin durumunuz bence bu kadar karamsar hale gelmiş. Ama işte yakın zamanda yaşayacağınız toparlanmayla beraber aranızdaki bu duygusal karmaşıklık da çözülüyor. Hadi bakalım.
Aynı zamanda e, bu kart neye işaret eder? Yalnız biriysen eğer, yani hayatında kimse yoksa veya duygusal olarak bir boşluk yaşıyorsan bu yeni bir flört evresini gösteriyor bana. Karşına çıkacak yepyeni bir insanla beraber artık kafandaki bu aşksızlık psikolojisini tamamen geride bırakıyorsun ve e, kalbin ısınmaya başlıyor. İnşallah. Çünkü yüzünü güldürecek birine gerçekten, gerçekten ihtiyacın var. Hani e, çok sıkıldın, bunaldın, işte ne bileyim öyle yaptın olmadı, böyle yaptın olmadı. Bu süreci yeni girecek kişiyle beraber tamamen toparlıyorsun diyebilirim sana. Aynı zamanda isteğinde, e, düşüncende olan nasıl olacak dediğin ve umutsuzluğa kapıldığın, e, geleceğe dair umutsuz olduğun bakış açıların çıkmış. Yani ne bileyim iş hayatım düzelmez, aşk hayatım düzelmez, parasal durum böyle geldi böyle gider dediğin şeylerde bir toparlanmaya geçiyorsun. Bunun için süreç olarak sana vereceğim süreç üç ay. üç ay sonraki aşamada umutsuzluğa kapıldığın ve olmaz psikolojisine girdiğin ne varsa hayatında olumluya dönecek ve artık bu karamsar psikolojiyi tamamen geride bıraktığını görüyorum. Şimdi bak, sosyal çevrende asisin. Yani bu ne demek? Herkesi kapıyorsun. Herkesi ısırıyorsun. Yani e, kimse sana yaranamıyor, kimse sana böyle olumlu yaklaşamıyor. Böyle bir psikolojide çıkmışsın. Bu yakın çevrende sana e, asilikle beraber yaşanılacak tartışmaları getirebilirmiş. Yani önümüzdeki dört beş hafta içerisinde yakın çevrendeki, sosyal çevrendeki insanlarla karmaşa yaşayabileceğini görüyorum. Haberin olsun. Şimdi bak, eğitim alan biriysen veya eğitime başlangıç yapmak isteyen biriysen bununla alakalı net kararlar alacağın ve değişim süreçlerine geçeceğin bir dönem. Yani ne bileyim, okuyorsundur, okulun değişecektir. İşte ee, ne bileyim böyle bir şehir değişimiyle alakalı bir girişimde bulunabilirsin. Yani eğitim sürecinle alakalı yaşayacağın bir değişim süreci e, seni çok olumlu etkileyecek. Yani kararsız kaldığın bu durumu geride bırakabileceğini görüyorum. Şimdi bak, iş konusunda inanılmaz derecede sıkılmışsın, bunu almışsın gibi çıkmış. Sanki geçtiğimiz dört beş aydır devam eden e, karmaşıklık durumunu üstünden silkeleyip atamamışsın. E, bununla ilgili bir yükseliş gösteriyor bana. Yani sıkıldığın, bunaldığın iş evreleriyle alakalı yaşayacağın bir yükseliş durumu seni psikolojik olarak çok iyi bir toparlanmaya itecek. Eğer çalışmayan biri ise, biriysen yeni bir iş fırsatı karşına çıkacak ve bu iş durumunda toparladığını görüyorum. Parasal durumuna gelirsem yemin ederim elde yok avuçta yok moduna girmişsin. Bak, yani maddi olarak sıkıldığını düşünüyorsun, gerildiğini düşünüyorsun ama bu durum özellikle önümüzdeki bir iki haftadan sonra psikolojik olarak üstüne atacağım bir durum. Ve böylelikle senin ee, maddi durumunda dengeye oturma görüyorum aslında. Ne zaman diye soruyorsun. Duyar gibiyim çünkü kulaklarım iyi duyuyor. <laughs> altı ay sonra, yani altı aydan sonraki aşamada sen parayla alakalı düzeltebileceksin bir şeyleri. Öyle bir durum seni bayağı bir toparlayacak diyebiliriz.
Ailede ee, sen dışında sorun yaşayan birisi görünüyor. Yani sanki böyle onun problemine o kadar çok odaklanmışsınız ki sen bile kendi hayatındaki zorlukları unutmuşsun. Ya da işte e, sen bile hani e, nasıl olacak, nasıl e, bitecek gibi bir psikolojiye girmişsin. E, bununla ilgili bu karmaşıklık dönemini veya bu karmaşıklık sorununu geride bırakmaya çalıştığınızı görüyorum ve bu başarılı bir sonuç verecek gibi görünüyor. E, yedi vade gördüm ben. Yani yedi gün, yedi hafta, yedi aya kadar aile içerisinde kim problem yaşıyorsa onun sıkıntısı geride kalacak ve bu da seni bayağı bir ferahlatacak diyebilirim. Evet, bu seferki tarot e, seansım bu kadar. Eğer sen de gerçekten benim ne diyeceğimi, ne anlatacağımı merak eden biriysen, sonraki videolardan haberdar olmak istiyorsan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, beni arkadaşlarınla tanıştırmayı sakın unutma. Ha, ayrıca eğer kendine özel bakım yaptırmak isteyen biriysen falında çıktı Instagram adresinden mesaj atarak bilgi ve randevu için bana ulaşabilirsin. Çok öpüyorum seni gözlerinden. Bye.